Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler verilerine göre son 30 yılda dünyadaki 60 yaş ve üzeri kişilerin sayısı %63 oranında artış göstermiştir. Dünyada 60 yaş üzeri nüfusun 2050 yılına kadar 2 milyara ulaşması beklenmektedir. Bu durumun oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en azdır? Dünya genelinde sağlık hizmetlerinin gelişmesi, insanların ortalama ömrünün uzamasına sebep olmuştur. Yaşam standartlarının yükselmesi, yani insanların gelirlerinin artması, rahat sağlık hizmeti alabilmesine sebep olmuştur. Beslenme imkanlarının da iyileşmesiyle insanların ortalama ömrü uzamıştır. Fakat insanların ortalama ömrünün uzanması, belirtilen hizmetlerin, şartların gelişmesi, dünya genelinde doğum oranının artmasına değil, aksine azalmasına sebep olmaktadır. Doğum oranının arttığı, fazla olduğu ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Cevabımız E seçeneğidir.